Selam, kanalıma ve hayatıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün temizliği daha bitiremedim ama temizlik yaptım. Buraya da mercimek çorbası koydum. Biliyorsunuz ben mercimek çorbasını soğanla patatesi önce kavuruyorum. Sonra mercimeği kavuruyorum. Kimyon, tuz, suyunu ilave edip kaynatıp blenderdan geçiriyorum. Bu burada pişi dursun. Buraya da Nilhan için kıyma çıkarttım. Büyük ihtimal kıymalı bir şey yapacağım. Çünkü buzlukta şöyle bamya buldum. Ben bamyayı çok severim. Aslında Nilhan da küçükken çok seviyordu ama ne oldu bilmem, yemiyor. Ben bamya yapacağım. Şöyle dondurulmuş buldum buzlukta. 2 poşet mi neydi hatta. Dedim bamya yapayım, güzel olur. Nilhan da yemezse diye alternatif olarak kıyma çıkarttım. Artık bundan kıymayla köftemi yaparım. Ondan sonra kıymalı yumurta geldi aklıma. Onu mu yaparım bilmiyorum. Ama ilk önce şu bamyayı pişireceğim. Evet, şimdi bamyanın suyunu koydum. Kaynayınca bamyaları atacağım. Bamyaları çok pişirmeye, yani çok pişirmeye derken çok uzun pişirmeye gerek yok. Bu arada kıymayı çözdürmeden şöyle çok azıcık yağ damlattım. Çünkü yağlı gördüğünüz gibi vıcık vıcık yağ olmasın diye onu da orada kavuracağım. Köfte yapmaktan vazgeçtim. Çorbam da yavaş yavaş oluyor. Şöyle <laughs> göstereyim nereye tutuyorsam. Bu da biraz sonra olur. En azından Nilhan uyanınca şöyle içebileceği bir çorba olur. Hadi bakalım. Bugün yemekler hazır. Çok mutluyum. Bu hafta arkadaşlar acayip yemek sıkıntısı çekiyorum. Ne yapacağım diye. Çünkü dolma yedik. Ondan sonra tavuk yedik. <laughs> Makarna yedik. Pilav yedik. Bulgur pilavı yedik. Yapmadığım kalmadı anlayacağınız. Kuru fasulye yedik. Nohut yedik. Hani çok fazla böyle baklagil tüketmediğimiz için onları bile yaptım artık çeşit olsun diye. Ama dün en sonunda tıkandım. Ne yapacağımı bulamıyorum. Yani dedim ne yapabiliriz? Hamur kızartalım. Ne zamandır kızartmıyorduk falan dedim. Ama çok yorgundum. Ondan sonra dedim ki Reyhan boş ver, hamur falan da kızartma. Kahvaltı hazırladım. 2 yumurta kırdık, onu yedik. Bazen tıkanıyorum yani anlayacağınız.
Bazen değil, hep tıkanıyorum. Bugün de buzluğu karıştırırken ben bamyayı görünce sevindim. Bamyayı çünkü çok severim ben. Nilhan da bebekken seviyordu ama şimdi yemiyor. Belki o da yer. Böyle bamyayı, kuru bamyaymış galiba. Buzluğa atmaya gerek yok aslında kuru bamyayı ama. Şöyle buzluktan çıkarttım. Bunu kayınvalidem getirmişti. Bir yeni poşet var, bir de eski poşet var galiba. Yapmamışım. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle daha dağılmıyor. Atıyorum kaynar suyun içine. Şöyle 15-20 dakika duruyor. Pişmiş oluyor. Bakalım. İnşallah güzel <laughs> olurlar. Uzun zamandır bamya falan pişirmiyorum. Yarım da limon sıktım ekşili olsun diye. Öyle bakalım. Şimdi kıyma da kavrula dursun. Ondan sonra Nilhan uyanınca da kalan temizlik işime devam edeceğim. Yatak odası kaldı. Çocuk odasını dün yapmıştım. Bir de banyonun yeri falan var. Bir de giyinme odası. Onun dışında her yeri bitirdim. Arkamda zaten gördüğünüz gibi süpürge falan. Bu arada yerleri de patatesin üstünden çamur düştü. Yok soğan kabuğu düştü. Burayı da bir süpüreceğim tekrardan. Yani en başa sardık. Şöyle bir saat bile durmuyor temizlik yapınca. Bu hafta yemediğim tek şey balık. <laughs> Balık aldırayım daha kana. Bu hafta şöyle bir balık yiyelim. Burada tanıdığımız bir balıkçı var. Çok lezzetli yapıyor. Her türlü balığı, tatlısı olsun, deniz olsun, hamsi, işte ne bileyim alabalık. Böyle alabalıklar büyük büyük doyurucu oluyor. Şöyle bir balık bir kişiye yetiyor bir porsiyon. Hamsi de güzel oluyor. Onu da böyle 1,5 kilo falan yaptırıyoruz. Nilhan da çok seviyor. Çerez gibi yiyor. Bir balık kaldı. Mevsimi geçmeden aslında bir balık yesek iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi geldi aklıma. Çünkü dediğim gibi artık çok sıkıştık yani. Aa, tüh. Kıyma aşağı düştü. Onu da kaldırayım.
All I want, me, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Yemeğin suyu biraz çok oldu. Daha doğrusu bamyaları üstüne atınca bayağı bir şey yaptım. Kıyma da suyunu saldı. İçime hiç öyle sinmedi. Aldım büyük tencereye. Sonrasında bu da pişti. Bunu blenderdan geçireceğim şimdi. Ocağım da bu arada battı. Kıymayı kavururken kapattım. Önce şunları halledeyim. Sonra onu yapacağım. Sonra ocağımı temizleyeceğim. Sırayla gideceğim.
Evet anneciğim benim. Günaydın arkadaşlar. İkinci günden hepinize merhaba. Vallahi yine mutfaktayım. Nilhan'a çorba ısıtıyorum. Sabah kahvaltısını güzel yapmadı çünkü. O yüzden dedim ki hemen çorbayı ısıtayım. O bir karnını doyursun. Yalnız <laughs> makineye çamaşır atmıştım. Sıkmadan çıkartmış. Bir daha sıkma yaptırdım. Gene sıkmadan çıkartmış. Bu üçüncü, her yerim sırılsıklam oldu. Bu arada bugün evi <laughs> mum gibi yaptım. Dünden temizlik yapmıştım. Hatırlarsanız. Ondan sonra karşı komşum müsait olduğunda hani çağır kahveye gelmek istiyorum falan dedi tanışmak amacıyla. Ondan sonra o gün bugün de ama <laughs> kapıyı çaldım biraz önce, evde yok. Öyle olunca dedim Nilhan'ın karnını doyurayım. Belki çocuğunu okuldan almaya falan gitmiştir. Biraz sonra tekrar çağıracağım. Bu arada çorbayla da ilgileniyorum. Ay, makinemi falan çalıştırdım. Çamaşırlarımı attım. Yatakları topladım. Nilhan'ın odasını topladım. Nilhan odası artık dağılmıyor oyuncakları topladığım için. Sonra başka ne yaptım bugün? Sabahtan beri Hakan geç gitti. Beraber kahvaltı yaptık. Her yeri temizledim anlayacağınız. Şuraya da damlamasaydı iyiydi. Hep elimde bez geziyorum. Şimdi Nilhan çorbasını içireyim. Ondan sonra onu uyutacağım. Gece boyu uyumadı. Bizi de uyutmadı. Bayağı sıkıntılı bir geceydi dün gece. Ekmeğimizi de alalım şuradan. Ay <laughs> ama oynattım sizi. Ben işlerimi halledeyim, görüşelim. Bu arada hava bugün güneşli ama güneşin sadece adı var. Gene kar küresi gibi sabah kar yağıyordu böyle döndürüp döndürüp. Böyle bu ara gerçekten sadece güneş var ama eksilerde geziyor burası. Bu arada <laughs> geçen gün bir yorum yapmış. Ama çok konuşuyorsun diye. Ne yapayım, konuşmadan durup böyle size şey mi çekeyim? <laughs> Pandomim mi yapayım? Bilemedim ne yapacağımı. Yani konuşuyorum. Arkadaşım mı yok demiş de var yani, arkadaşım olsa da sizinle de konuşayım. Yani herkesle iletişim kurabilirim. Öyle düşünüyorum. Komiğime gitti mesaj. Arkadaşım yok kısmına çok güldüm. Ben ilk zamanlar video çekerken çok konuşma taraftarı değildim. Sürekli yaptığım işi gösteriyordum. Bu sefer de şey diyorlardı, hiç konuşmuyorsun, sohbet etmiyorsun. Şimdi de yaptığım <laughs> şeyleri gösterirken sohbet ediyorum diye çok konuşuyorsun oluyor. Valla işte insanoğluna yaranmak zor. Yani ben konuşuyorum. <laughs> Konuşmak zorundayım. Arkadaşlar bugün komşumu çağırdım demiştim ya. O da evde yoktu. Sonra Nilhan'ı uyuttum. Uyandık. Nilhan tutturdu oraya gideceğim <laughs> diye. Ondan sonra zillerini çaldık dedik hani böyle böyle Nilhan sizi bekliyor. Çok özendi falan filan. O da dedi gelsin çocuklarla oynasın. Ortaokula giden iki tane küçük çocuğu var.
Bir de büyük çocuğu var. Ondan sonra şimdi <laughs> bana yemek göndermiş sağ olsun. Ben de karnımı doyurayım madem. Ben de Hakan'ı bekliyordum açıkçası. Nilhan da büyük ihtimal orada yiyecek. Böyle <laughs> çok sevindim, bir de şaşırdım. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün artık videonun 3. günü. Ay, reçelli akıtmışım dışına doğru. Şimdi görüyorum çekimi yaparken. Dün kek yapmıştım. Kekim var. Bir de patates kızartıyorum şu an. Saat 11. Anca oturacağız kahvaltıya. Uyanalı bayağı oldu. Kek olunca Nilhan bir dilim kek yedi babasıyla. İşe gitmeden Hakan kek yemişti. Öyle olunca da ben de her zamanki gibi ağırdan aldım kahvaltıyı. İnşallah şimdi kahvaltıya oturacağız. Bu arada kargolarım gelmeye başladı. Söylemiştim alışveriş yaptığımı. Hakan'a aldım eşofman. Hakan'a çok bol oldu. Hadi dedim ben giyeyim evde. Bana da çok böyle dar oldu. Sığdım ama dedim hani olmadı. Çünkü X large mı aldık, large mı aldık, öyle bir şey. Onu iade edeceğiz. Nilhan'a ayakkabı aldım. Onları hep göstereceğim size. Biri oldu, biri olmadı falan. Bugün hala kargolar gelmeye devam ediyor. Aldıklarımı size de gösteririm. Şimdi dediğim gibi kahvaltımızı yapalım mis gibi. Şöyle bir kendimize gelelim. Ojemin renkleri çok güzel değil mi? <laughs> Bayıldım ben bu renge. Çok severim moru. Her çeşidini. Böyle dün gece dedim ki laciverti çıkarayım, mor süreyim. Bugün de böyle bunları sürdüm. Hadi ben gidiyorum çok konuşmadan. Pandomim yapayım size. <laughs> Kapatıyorum. Kızlar, ben o kıymayla böyle kıymalı makarna yaptım. Bir de tarhana çorbası yaptım. Bir de <laughs> bamya var. Böyle bugünkü menümüz bu şekilde. Bunun üstüne böyle sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. Bence güzel olacak. Arkadaşlar peluş halım geldi. Size ilk bunu göstermek istedim. Öyle çok kötü değilmiş fiyatına göre. Yumuşacık zaten. 150 liraya almıştım. Yalan olmasın. 125 liraya düşmüş. Eğer düşünürseniz bu 150'ye 150'si. Bence fena da durmadı. Değil mi aşkım?
Evet bir tane.
Yani beğendim ben. Arkadaşlar size aldıklarımı göstereyim. Akşamüstü kargolar geldi. Zaten halıyı gösterdim biraz önce. Yemeğimizi yedik. Çayı doldurdum. Nilhan'la Hakan yokken hemen şey yapayım dedim. Aldıklarımı göstereyim.
Birkaçı iadeye gidecek <laughs> maalesef. Arkadaşlar Nilhan'a ben biliyorsunuz LC Waikiki'nin indirimlerinden buldukça tişört, işte pijama, o gibi şeyler alıyorum. Şimdi genellikle Nilhan'a aldığım şeyleri göstereceğim. Şöyle bir tişört aldım. Bunlar yalan olmasın yani 20 liradan fazla değildi. Sadece bir tanesi 30 liraydı galiba. İki tane de takım aldım. Hatta 3 tane pardon. Bir tanesi böyle bir tişört. Bu 3-4 yaş. Ondan sonra bu da 3-4 yaşmış. Bu da unicorn'u, şöyle göstereyim. Kumaşları gerçekten çok güzelmiş. Yani geçen aldığım ucuz olan lacivertten daha da iyi. Sonra bir tanesi böyle. Bu da gene 3-4 yaş. Yalnız hepsi baskılıymış. Kurutma makinesine büyük ihtimal atamayacağım. Zaten yazın çok fazla kurutma makinesinde kullanmıyorum. Sonrasında şöyle bir takım aldım. Pijama. Gene mevsimlik. Öyle ne çok kalın ne çok ince. Şöyle fareli. Bu yanlış hatırlamıyorsam 48 lira olması lazım. Yani tanesi 24 liraya geldi. Pazarda bile gitsek herhalde o fiyata tişört ya da takım bulamayız. Şöyle bir tane Elsa çok sevdiği için cropmuş bu. Bunu 4-5 yaş almıştım. Böyle yazın kotların üstüne ya da şortların üstüne giydiririm. Yalnız şort var mı onu da bilmiyorum. Yazın böyle parka çok gittiği için şort giydirmiyorum açıkçası. Sonra şöyle bir takım aldım papatyalı. Şöyle altı da gene papatyalı. Yani bunları evde böyle tiril tiril giyebilir. Gece yatarken yumuşacıklar çünkü. Bir tanesi de bu. Bu da yine 50 lirayı geçmeyen bir takımdı. Bir tane de kendime şöyle esnek kumaştan ben bunu ters mi çıkartmışım? Yo, düz. Niye ters gibi geldi ki? Şöyle bir body aldım. Bayağı bir esnekmiş. Büyük de aldım daptar olmasın diye. Bayağı gözüme büyük geldi. Sonrasında Hakan'a neler almış? <laughs> O peçete falan da var. Ne alaka? Gratis'ten şöyle saç boyası aldırdım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bugün saçlarımın uçlarını açtım. Evde de bir boya vardı. Dedim ki şu beyazları kapatsın. Hem de o yani boyayı hemen almayayım. O boya değerlensin diye düşündüm. Fındık kabuğu rengiydi ama baktım diplerimi açıyor. Ben diplerimin açılmasını istemiyorum. O yüzden hemen yıkadım. Daha anlar anlamaz yıkadım. Yani şöyle bir tane kahverengi boya aldım. Bir tane bu. Sonra geldiniz mi? <laughs> Yetiştiniz mi? Şöyle Nilhan'a ayakkabı almıştım. Bunlar böyle parkta giyer falan filan diye 48 liraya filodan indirime girmiş. Yalnız Nilhan ayağımı acıtıyor dedi. Parmak tarafı değil de galiba şurada tokaları falan var. Oraları acıtıyor. Bunu giymesin diye iadeye göndereceğim. Bir tane daha. Hoş geldin anneciğim. Tamam. <laughs> Bana mı geldin? Aferin. Bir tane de şöyle mini mouse'lu almıştım. Bunların da kalıbı küçükmüş. İkisi de 25 numara ama fark bayağı var. Arkası böyleydi. Bu da 68 lira falan da herhalde. Şeyin lisanslı galiba. Yani şununla arasında bayağı bir fark var. İkisi de 25 numara. Bu zaten giyer giymez dedi ki ayağımı sıktı, çıkartmak istiyorum. Acıttı dedi. O yüzden bunlar iadeye gidecek. Alırsam yine böyle bir şey alırım. Onu da size gösteririm. Böyle geçen sene de ayakkabıyı internetten almıştım. Tabii o zaman dili yoktu ama rahat doğmuştu galiba. Bunlar iadeye gidecek. Sonra diğerlerini de göstereyim. Onları getirmemişim. Şöyle bir eşofman almıştım Hakan'a. Defacto'dan yine indirimde, kargo bedavaydı. Hakan'a büyük <laughs> oldu. Dedim ya sabah anlattım, bana da küçük oldu. Anneciğim dur. Erkek kesim olduğu için herhalde yani sıktı. Gerek yok dedim. Nilhan'a bir de şöyle bir takım aldım. Biri bu. Bu da yalan olmasın yine 50 lira falandı. Yani böyle sürekli indirimleri takip edince güzel şeyler bulabiliyorsunuz ucuza. Avon'dan da bir şeyler aldım. Şampuan falan filan. Yalnız o gelmedi. Bugün mesaj atmışlar. İşte teknik yetersizlikten dolayı mı yazmışlar? Bir şeyden dolayı işte kargonuzu teslim edemedik falan filan diye. Bir o kargom kaldı. Halıyı gösterdik zaten. Paspası diyeyim daha doğrusu. O da o şekilde alışverişim bitti. Yani <laughs> uygun fiyatlı bir alışveriş oldu. Bakalım. Şu iadeye gidecekleri ben ayarlayayım. Ondan sonra şunları da yıkayayım. Denedim bu arada bazılarını. Olacak mı diye.
Bak.
Aa, ne yiyorsun öyle? Çikolata mı?
Ne?
Oo, bana aldın mı çikolata?
Evet.
Hani? Nerede benim çikolata?
Poşetten.
Poşette mi?
Ben
Hadi bakalım. Bakalım bunlar mağazada değişim yaparlarsa Flo'dan aldık sonuçta. Mağazada değiştireceğim ya da Trendyol'dan iade isteyeceğim. Nasıl olacaksa. Diyorum ya şu güzel yumuşacıkmış bir de. Hani bu gerçekten kaliteliydi ama bunda kalıbı küçüktü maalesef.
yumuşakmış.
Yumuşaktı ama kalıbı küçük. Bunu yine mi tıkalı? Bu arada şey sinir oldum açıkçası. Hani ayakkabının şeyinden çok ben bu model istememiştim. Çok basit duruyor. Böyle yıldızlı bir modeldi ama bunun yerine bunu göndermişler. Ona da kızdım. Yani ben onu isteseydim zaten bu da vardı. Bunu seçerdim. O yüzden anneciğim ne yapıyorsun? Şıpır şıpır yiyorsun. <laughs> O yüzden de zaten kızdım. Yani bir değişim sebebim de o olacak. Çocuk da zaten acıtıyor dedi. Yani ayakkabı biliyorsunuz acıttı mı? Gerçekten çok sinir bozucu. Ben öyle her ayakkabıyı giyemiyorum. Biraz ayakkabıya o yüzden para dökmek zorunda kalıyorum. Yapma anneciğim. <laughs> Güzel oldu mu saçlarım?
Evet.
Beğendin mi? Evet, alışverişim böyleydi. Bunu da söylemeden geçmeyeyim.
Saçın göründü.
Saçım mı göründü? Yatak odasının muhteşem ışığı. <laughs> Kör ışığı diyorum. Burada hiçbir iş yapasım gelmiyor akşamları. Şimdi ben bunların etiketlerini söktüm. Yalnız hepsi baskılıymış bunların. O yüzden şey olmasın diye tersinden yıkayın demişler. Tersinden yıkayacağım hepsini. Şöyle. Ondan sonra ilk yıkamadan kaybetmeyelim yani. <laughs> Birkaç kere giysin, ondan sonra ne olursa olsun. Bunları ben renklerine göre ayırayım. Sonra yıkanacak çamaşırlarım da var. Onlarla beraber yarın sabah atarım. Kızlar, gece mesaimi de bitirdim. Vallahi topladım, toplayabildiğim kadarını. Şu koku küresiyle Nilhan oynuyor diye oraya getirmiş Hakan, orada kaldı. Şu yoğurt kovasını da atmamış. Onun içine de çöplerimi <laughs> doldurdum. Yarın çıkarırım artık. Bulaşıklarımı yıkadım, makineyi dizdim. Şimdi kendime çay koydum, geldim oturuyorum. Hakan Nilhan uyutuyor. Ben de dedim sabah işim kalmasın. Hemen mutfağı toplayayım. Çünkü sabah kalkınca bunlarla yine ben uğraşacağım <laughs> mecburen. Ondan sonra Nilhan odasını topladım. İşte en son kıyafetlerin etiketlerini çıkartmıştım. Onları kirli sepetine koydum. Dediğim gibi yarın şeyim var. Yıkanacak çamaşırlarım var. Onları yıkarım. Ondan sonra bugün saçlarımı boyadıktan sonra banyoyu falan da temizledim. Orası da temiz. Böyle sonunda bitirdim işleri. Bugün nasıl bitti hiç anlamadım. Erken kalkınca normalde böyle bitmiyordu gün ama bugün çok çabuk geçti. Neyse, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.